Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle trollük yapacağız arkadaşlar. Alo yüz seksen dört Sabimi arayacağız. Bak şimdi, bakın şimdi. Hayat eve suara İsterseniz rehberden de yapabilirsiniz. yüz seksen dört diyor. İşte bakın. Sabim alo seksen dört ara.
Bu arada ben Ensar.
Ben de Alper. Taşındık biz. Onlar da bizi buraya geldi. Şimdi arıyoruz arkadaşlar.
Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz.
Ananı s-
Lütfen sağlık çalışanı değilseniz biri, sağlık çalışanıysanız ikiyi tuşlayınız.
Ulan ben çocuğum gerizekalı. Benle doğru konuş. Seni ağzını burnunu kırarım.
Soruyu tekrar dinlemek için dördü tuşlayınız.
Dıt.
Para gitti.
Yok sıfır tutar falan diye değil.
Sıfır tutar. Ha.
O hep geliyor lan. Tele, bu telefonun parası mı var? Tövbe tövbe.
Evet arkadaşlar, trollüğümüzü yaptık. Şimdi oyuna gidiyoruz.
Başka bir trollük daha mı yapsak diyorum.
Yok ya.
Ee, yüz on iki.
Ama çok kötü olur. Şimdi
O yüz on iki yapalım mı?
ne? Bilmem. Hayır sakın ya da.
Yok.
Çok kötü olur.
Aynen öyle. Bak şimdi telefon numaramı görürlerse, o kaydedilirse falan var ya.
Top elevena gir. Baya kötü olur arkadaşlar.
Biliyor musunuz arkadaşlar?
Ayvayı yeriz.
Ee, ben annemi aramıştım bir kere. Ee, e, numaramı değiştirip böyle e, sıfır beş yüz doksan sekiz kafadan sallamıştım işte. Sonra da ben sesimi değiştirmiştim. Alo. Bana paranı ver. Yoksa seni öldürürüm. Elim, elimde uzak uzaktan kuman e, bana şey var.
Dedi.
E, oyuncak silah vardı. Sonra onun sesi çıktı. Var ya, tamam annem böyle tamam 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 teslim ol tamam ne tam ne ben de dedim ki anne bu numarayı da yiyorsun ya, bu yazıklar olsun sana dedim. Şimdi arkadaşlar gene bir trollük mü yapsak?
Yok ya, trollüye.
Benim zaten kontürüm yoktu ki.
Ne? Ne kontürü ya?
Kontür.
Kontür ne ya?
Hani telefonda oluyor ya. Hani
He.
yani şu anda kontür kontürsüz de şey yapabiliyorum.
Hayır ya, arama artık. Deli misin?
Ya zaman.
Yapma.
Oğlum bak.
Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi'ne hoş geldiniz. Lütfen sağlık
Ya oğlum ne yaptın?
Hazır işte.
Bak şimdi sıfır sıfır.
Ha. Tamam çıkar.
Başka kimi trollesek acaba?
Kimi hiçbirisini trollemeyelim.
Evet arkadaşlar. Şimdi Asphalt Nitro'ya mı girsek?
Bence şeydik daha iyiydi.
Lucky Craft mı?
Yok.
Top.
İyi.
Top on bir.
Tabii Leon iki bin.
Arkadaşlar Top onuna da gireceğiz. Videonun, videonun, video, video.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi burada videomuzu kesmiyoruz. Tabii ki.
Arkadaşlar videonun süresi on on bir, on beş dakika, on dört dakikaya kadar sürüyor. Çünkü sonra yüklenmesi zor oluyor ve yüklenmiyor. Ve Renault Clio var bende. Ee,
İnşallah bir de bu ev ellerden kurtuluruz ve inşallah şu koronavirüsten geçer. Ama ne güzel troll, troll yaptık be, değil mi kanka? Of.
Renault Clio bu araba. Bu araba Alfa Romeo. Gerçekten çok şık bir araba. Bu da Mini Cooper arabası. Hemen şimdi ben bununla gidiyorum. Araba boyasında ne işim var? Şimdi modifiye de etmeyeceğim arabanın. Yani ne istiyorsun be?
Yarış bas. Yarış mı bu?
Evet, yarış oyunu.
Ye, yarış başlasın.
Ee, şurada, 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 şurada araba markası da Alfa Romeo. Ama eleme de istemiyorum ben. Eleme olmak. Mini Cooper diyor. Alfa Romeo'da şimdi klasik oynayacağız. Hadi be. Ne yüklüyorsun? Cehenneme yüklüyorsun. Cehenneme mi yüklüyorsun? Arkadaşlar şimdi benim bir taktiğim var bununla ilgili. Böyle yapıyorsun. Evet. Boom.
Ama neyi trolledik be.
yüz seksen dörde mi? Var ya. Vallahi öğrenseler ağzımıza sıçarlar, yemin ederim.
Sıfır lira sıfır sıfır. Beş.
Çünkü her beş yüz dakika şey konuşma. Şimdi ay senin şu bir ay bak beşinci yüz. Şurada yazıyor. Bak soldaki biz bizim şeyimizi gösteriyor. Bismillah.
Aa, hala beşinci. Aa, iki.
Ya annemi satayım.
İşten çıktık arkadaşlar. Ama ben şimdi Alper Taha Kudu geldi lan buraya. Siz kime artistliyorsunuz oğlum? Birazdan sesini şöyle işimizi bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Olamaz. Enkaz olurdu.
Ee, evet arkadaşlar.
Enkaz.
Bu videoya abone olmayı unutmayın.
Çok sessiz.
Yani
Öyle diyoruz. Şimdi olamaz. Ananı
küfür etme. Bence ondan sana abone yapmıyorlardır.
Lan ben hiç ses
Ha.
Video çekerken ilk ses çektim lan. Sesimi değiştire değiştire böyle şey yaptım. Aras'ın sesini şöyle yaptım. Minecraft şeyinde. Ben Ares. Mesela böyle bir ses çıkartmaya çalıştım. Sesli ya da böyle. Ben yani bayağı bir ses değiştirdim. Fakirin yani sesi çok garip arkadaşlar. Abi beni buradan kurtarın lütfen.
Böyle böyle
Gariban sesi geldi. Tam söyleyemedim sesini ama önceki videolarımı izlemeyi unutmayın.
biliyor musun? Ben Slenderman'ın numarasını biliyorum.
Ne? Slenderman'ı arayalım mı lan?
Yok. Altı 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 tane altı.
Altı tane altı yazınca arıyor muyuz onu?
Evet. Bakalım belki çıkar. Yazmış arkadaşlar.
Kusura bak, kusura bakmayın arkadaşlar. Performansımda değilim. Arkadaşlar şimdi şimdi ne olacak bir görün.
Slenderman'ı mi arayacağım?
Slenderman gerçek değildir aslında.
Ha gel değil ya.
Şey, şeytanın numarasını biliyorduk biz Samsun'da Beşiktaş kursunda.
Arama boş ver bir de. Arama.
Ee, Samsun'a gidiyorduk. Ee, böyle kaç tane altı? Altı tane mi?
Ya hayır. Altı tane altı.
Üç, dört, beş, altı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Kapat.
Ananı sik.
Ana, ana, ana. Arkadaşlar. Ha aranama Bakmaktadır.
Oğlum ödüm koptu lan, bir an Slenderman gelmiş gibi oldu. Bu videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar biz Samsun'a gittiğimizde ara vermiştik. Vallahi şeytanın numarasını arıyorduk Miraç diye arkadaşım. Bizim sizin apartmandaki değil.
Ha.
Bizim okuldaki var ya.
Ha.
E, kulağında bir sorun var.
Lan.
Ulan şeytanın telefonunu açtık var. Telefonunu aradık var ya, ne oldu biliyor musun? Çaldı telefon dıt dıt böyle çalıyor ya. Sonra da ne oldu biliyor musun koçum? Ben şeytan.
Hmm. Hem ben
Beni arayamazsınız dedi. Vallahi bize ananı sikeyim dedik, hemen kapattık be. Abi Ensar şu anda elini Çinliler gibi tutuyor. Abi ne oluyor dedi ya. Kardeşim dedi.
Slenderman mi dedi lan onu?
Var ya abi bir de telefonun sesi çoktu ya. Ananı satayım.
Allah.
Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone ol, videoya like atmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin istediği bir yerde tatil yapar ve istediği herhangi bir şeyi, istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Amin.